Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte MSP'ye Sevgililer Günü teması geldi. İşte bayağı şeyler geldi, onları inceleyeceğim. Hemen şifremi girdim ve hesabıma giriyorum. Arkadaşlar bu arada bu yeni temaya böyle nasıl desem yeni güzellik kliniğine işte şeyler gelmiş. Onlara bakacağım. Ama öncelikle kız modasına giriyorum. Kıyafetleri inceleyeceğim. Ben hemen bir dakika buradan kombin yapacağım. Hatta yapmayayım. Ya böyle işte arkadaşlar kıyafetler var. İncelemeyi size bırakayım, konuşmayayım en iyisi ben. Evet arkadaşlar, bu kadardı benim favorim tabii ki aralarından. Hangi kıyafet derseniz şu oldu. Ama bu da VIP olduğu için ben alamıyorum. Bunun hatta rengini ben alsaydım şöyle yapardım. Üzerinde gördüğünüz gibi. Ben videodan önce bir tane kombin satın aldım. Temayı inceledim. Hemen o kombini giyeyim ben. Makyajımı değiştireceğim bir de. Şu kısımdan bence böyle bırakalım, sade kalsın. Animasyon almıştım bir de iki tane mi ne? Biri bu animasyon, diğeri neredeydi? Diğeri de şu animasyon ama ben şu animasyonu <laughs> kullanacağım. Hemen pet petimi de değiştireyim. Şu uygun gibi, bunu kullanacağım. Arkadaşlar şimdi güzellik kliniğine geleceğiz. Ondan önce erkek modasını <laughs> inceleyeceğim. <laughs> Erkek modasında da böyle kıyafetler var.
Diğer temaya geçtik. Böyle kıyafetler var. Şimdi öğelere bakmak istiyorum. Güzellik kliniğini en sona bırakacağım. Öğeler bu var. İstiridye. Bulut şeklinde. Bulut şeklinde kalp. Sonra işte kalpler. Bilmem neler. Aşk meleği. İşte diamond kalp. Bu ne <laughs> bilmiyorum. Bu da iç içe geçmiş kalpler. Animasyonlara gelirsek animasyonlara bakalım. Evet, zaten satın alınmış diyor. Animasyonda bu var. Sonra bu animasyon var. Bu animasyon var. Gayet güzel animasyonlar gelmiş. Bu da güzel. Pek tercih etmem ama. Bu hoş, kibar. Şu çok hoşuma gidiyor benim. <laughs> Bir de bu var. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Giriyoruz. Şaka şaka. <laughs> Şaka şaka giriyorum. <laughs> Bakın bu göz gelmiş. Ben bunun rengini hemen favori rengimi yapacağım. Bu göz gelmiş işte arkadaşlar. Bu göz gelmiş. İşte far kısmına da bu kalpli desen gelmiş. Bekleyin gözümüzü sade yapalım da gözüksün. İşte bu gelmiş. Bunlara bir şey gelmemiş. Dudağa da bu gelmiş. Ruj kısmına bu gelmiş. Yani gayet güzel. Ten rengine zaten gelmez. <laughs> Gelmemiş yani. Bu kadar. <laughs> Yeni temanın arka planını göstereyim. Bir de yeni tema ile ilgili birkaç yorum yapacağım. İşte yeni temanın arka planı bu. Sevgililer Günü özel MSP böyle bir arka plan yapmış. Gayet hoş, tatlı. Çok hoşuma gitti bu. Yani hoş gözükmüş. Mesela böyle değiştirmişler şu kısımları falan. Oyunlar kısmını. Girince böyle işte oluyor. Sonra film şehrini böyle yapmışlar. Böyle. Burası da. Sohbeti de böyle yapmışlar arkadaşlar.
Burası da böyle. Petpetler kısmı da böyle. Çok hoş gerçekten. Pembe ağaç falan. Hoş durmuş. MSP. Arkadaşlar ben yarışmalara katıldım şu kısım looklardan. Bu kombinini yarışmaya sundum. Lütfen look'umu beğenmeyi unutmayın. Biraz ileri gidin bulursunuz. Gerçekten VIP olmayı <laughs> istiyorum. Bu kombinimi sundum. Yarışmadan bulabilirsiniz. Onu biraz ileri gitmeniz lazım ama şimdiden beğenenler için teşekkür ediyorum. Look'umu. Aa benim hayır <laughs> aynısı değilmiş. Bulacağım. Kafaya taktım. Arkadaşlar o sırada ise biraz sohbet edelim. Ben çok video atamıyorum. Şu aralar biraz yoğunum. İşte derslerdir. Böyle işte geçiyor günüm. O yüzden yoğun oluyorum. YouTube'a video atamıyorum. Yani o yüzden takipte kalın diyeceğim. <laughs> Belli olmaz benim işim. Bir ay video atmayabilirim. Bir gün arayla video atabilirim. Arkadaşlar bulamıyorum şu an. Ama yaklaştık. Yaklaştık hissediyorum. Öyle böyle bir hissediyorum ki. Hissediyorum. Hissediyorum. Bulacağım. Bulacağım. Gelecek mi artık? Yeter. Bıktık ya. Bir saat sonra ben hala arıyorum. <laughs> İşte buldum arkadaşlar. İşte bayağı ileri gidince görürsünüz. Kombinim zaten bu kombinimle aynı. Sanırım bunun Türkçesi de İlahi Aşk'tı temanın Türkçesi. İngilizce <laughs> kötü biraz. Arkadaşlar işte beğenmeyi unutmayın lookumu. Yarışmalar kısmından, şu kısımdan. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.